Evet arkadaşlar, yemeklerinizi hazırladınız. Şimdi yorum ve puanlama kısmına geçeceğiz. Şefimiz söz sizde. Buyurun efendim.
Evet arkadaşlar, hepinizin eline, emeğine, yüreğine sağlık.
Teşekkürler.
Ee, gayet güzel ürünler çıktı, görüyoruz. Şimdi bakacağız, tadacağız ee, şeffaf bir biçimde. İsterseniz sırayla e, Murat'tan başlayabiliriz.
Murat'la başlayacağız.
Bravo Murat. Helal. Murat.
Yeşil takımdan Murat geliyor.
Tamamdır Murat'cığım, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet Ayten Hanımcığım.
Geliyorum.
Gel bakalım.
Hadi Ayten abla.
Ayten abla.
Teşekkürler.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Tamamdır Ayten Hanım.
Afiyet olsun şefim.
Evet. Elif Hanım size.
Elif!
Alabilirsin Elif'ciğim. Eline sağlık. Evet Muhammedciğim. Muhammed bayağı fanın var gördüğüm kadarıyla.
Evet şefim.
Hep tribünlere oynuyor şefim.
Ne olmuş şefim?
Şef dedi ki fanım var galiba. Evet şefim diyor.
Yok bir şey olmuş. Çatalları siliyor.
Ha, o hep öyle siliyor, hep siliyor.
Yere mi düştü?
Hizmet dönemi değil mi şef?
Aman artık çok geç.
Sen öyle diyorsan öyledir.
Neyse ne.
Alabilirsin tabağını. O servisleri de alırsan Muhammed.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.